Kardeşlerim, Allah Kur'an-ı Kerim'de üç şeyi devamlı beraber zikreder. Bir, Allah'a ve Resulüne itaat. Resul'e itaat etmeyen Allah'a itaat etmemiş olur. Ve men yud'ir Rasul fakat Allah. Kim Resul-i Ekrem'e itaat etti, Allah'a itaat etti. Kim Resul-i Ekrem'e itaat etmedi, onun sünnetine uygun yaşamadı, Allah'a isyan etti. Çünkü Resul-i Ekrem'i itaati emreden Allah'tır Celle Celaluhu. Resul-i Ekrem'e itaatsizlik Allah'a itaatsizliktir. İkincisi namaz ve zekat. Ekimis salah ve atiz zekâ. Namazı kılın, zekatı verin. Ayrılmaz ikili. La salate limen la zekat. Evet, zekatı vermeyenin namazı da yoktur. İkili beraber. Üçüncüsü amenu ve amilus salihat. Öyle ben de Müslümanım, kalbim çok temiz, namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum, her türlü haltı yiyorum ama çok güzel Müslümanım. Öyle bir Müslümanlık yok kitaplarda. Öyle bir Müslümanlık yok. İman ve salih amel. İman salih amelle muhafaza edilir. Hani çok güzel bir tespit var ulemanın, lütfen buraya aklınızda kalsın. Adapları terk eden zamanla sünnetleri de terk etmeye başlar. Sünnetleri terk eden zamanla vacipleri de terk etmeye başlar. Vacipleri terk eden zamanla farzları terk etmeye başlar. Farzları terk eden de imansız ölmek tehlikesiyle karşı karşıya kalır. İşte bugünkü Müslümanların hali. Bugünkü Müslümanların hali.